Evet, kanala düşen elik.
Çek suyunu.
Açık kanaldan dolayı bu hayvanlar düşüyor buraya. Gel kızım.
Gel bakalım yavrum gel.
Hadi salak abi şuradan.
Gel. Gel gel.
Köprüyü geçirek. Gel. Gel.
Yavrum dur. Dur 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 dur.
Gel.
Dur yavrum, atacaksın kendini, dur.
Dur dur. Dur. At gibi hopluyor lan mübarek dur. Kayış aldın mı?
Aldım. Bırak abi.
Hadi yavrum.
Hadi yavrum.
Bir dakika. Bıraksana. Tamam bırak. Hadi. Heh. Tamam.